Merhabalar. Urfalı Üsküdar'dayız. Çok değerli Velat kardeşimle baş başayız. İçimden gelerek kardeşim dediğim için, Allah için dediğim kardeşimdir. Bu montu ve bu ayakkabıyı hediye veriyorum. Ben ihtiyar, o genç, çünkü gençlere yakışır. Bir şey demek ister misiniz?
Çok teşekkür ederim Paşa abi. Buraya geldiğin için çok çok teşekkür ederiz.
Sağ ol. Velat kardeşimiz ziyarete geldim buraya bir gün. Üsküdar'da ziyaret için beni aradı. Geldim ziyaret etmeye. Ziyaret ederken içimden geldi. Bu montu ve bu ayakkabıyı seve seve ana sütü gibi helal olsun.
Helal hoş olsun abi. Teşekkür ederim çok çok çok. Senden bir hatırı olarak kalacak bu bana.
İyi ki bir kardeşim var. Üsküdar'da orijinal bir kardeşim var. Can ciğerim, gerçekten kardeşim. Ben onun alakayla gurur duyuyorum. İyi ki varsın.
Teşekkür ederim.
Bir şey söylemek ister misiniz?
Teşekkür ederim. Herkesi beklerim buraya.
İyi ki varsın.
Sen de abim iyi ki varsın.
Urfalı lahmacun nerede? Üsküdar.
Üsküdar'da Mimar Sinan Mahallesi Balıkçılar Çarşısı'nın yukarısında.
Çok teşekkür ederim ilgi alaka için.
Rica ederim. Çok
Sizi buraya bekliyoruz. Artık paket gel al diye. Neredeyiz? Urfalı Üsküdar'dayız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Takip etmek için nereye gidiyoruz? YouTube'dan Paşa Mehmet Usta. Saygılar İstanbul. Üsküdar'dan Urfalı lahmacundan.